Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset'le karşınızdayız. Memleket meselelerini doğusuyla batısıyla Türkiye'nin dört köşesinden konuşmaya devam ediyoruz. Güzeller güzeli Şanlıurfa'ya gidiyoruz. Sevgili izleyiciler, çok yakından tanıdığınız bir siyasi figür. Yeniden Refah Partisi'nden Şanlıurfa İl Başkanımız Sayın Ahmet Yetimoğlu canlı yayında karşımızda. Hazır. İzniniz olursa Sayın Başkan öncelikle hoş geldiniz diyelim.
Teşekkür ederim. Bizleri ekranlar başında seyreden bütün seyircilerimize hayırlı günler diliyorum. Sizlere de bizlere bu imkanı tanıdığınız için Trend Medya grubuna saygı, sevgi, hürmetlerimi sunuyorum.
Sağ olun. Eksik olmayın başkanım. Nasılsınız görüşmeyeli?
Teşekkür ediyorum. Allah sizden razı olsun. Çalışıyoruz, koşturuyoruz. Vatandaşın emrindeyiz. Şanlıurfa'da bizlere teveccüh gittikçe artan bir il, tabii ki bunu biliyorsunuz. Biz de bu teveccühe karşılık vermek için elimizden gelen tüm gayreti göstermeye çalışıyoruz. Sadece seçim zamanı değil, geçim zamanı da teşkilatlarımızla birlikte halkımızın arasındayız. Esnaf ziyaretlerimizi gerçekleştiriyoruz. Bu alışılagelen bir durum değil ama biz milli görüşçü olarak biz sadece seçim zamanı değil, geçim zamanı da vatandaşlarımızla bir aradayız. Ayda en az 2 defa esnaf ziyareti yapıyoruz. Şanlıurfalı seçmenlerimizle, vatandaşlarımızla bir araya geliyoruz.
Çok önemli. Çok önemli, çok önemli. Ekonomik koşullar çok sıkıntılı.
Evet.
Bütün ülkenin yükünü esnaf çekiyor.
Evet.
Asgari ücretliler, emekliler. Yani bu darlık, kıtlık ne kadar daha devam edecek tabii bilemiyorum ama neler konuşuyorsunuz? Tabii Urfa belki bölgedeki bazı şehirlere oranla biraz daha verimli topraklarıyla daha belki biraz daha önünü görebilen bir şehir, belki bu anlamda biraz daha rahat hareket edebilen, zenginlikleriyle çok öne çıkan bir kent ama mutlaka sizin duyduğunuz, kulağınıza gelen hayat mücadelesi devam ederken zorluklarla mücadele eden insanlarımız açısından esnafıyla, öğretmeniyle, öğrencisiyle, emeklisiyle neler konuşuyorsunuz başkanım sokakta?
Şunu söylemek isterim. Yani sizin de az önce belirttiğiniz gibi belki de dünyanın en verimli arazileri Şanlıurfa'da, en önemli arazilerine sahibiz. Ama gelin görün ki insanlarımız bu çok dünyadaki en önemli, en güzel, en verimli arazilerimizi dahi ekemiyoruz. Çünkü girdiler o kadar fazla ki ektiğin zaten normalde baktığın zaman kuru tarımda 1'e 15 en yüksek oran.
Bunu baktığın zaman 7 kilogram arpa satıyorsun, 1 litre mazot alamıyorsun.
Tabii.
Diğer tarafta 5 kilogram arpa satıyorsun, 1 kilogram gübre alamıyorsun. Daha bunun mizeri, biçeri, ekimi, sürümü ve ilacını da daha bırakın. Bu da vatandaşımızın cebinden çıkıyor. Ondan dolayı Şanlıurfa'da o çok mühim, çok güzel arazilerimiz olmasına rağmen büyük bir bölümü ekilemiyor. Çünkü insanlar zarar ediyor. Zarar ettiği bir işi neden yapsın? Bu gerçekleştiğinde tabii ki bu zincirin birer halkalarıdır. Halkanın biri koptuğu zaman zincirin tamamı iş görmüyor. Çiftçi kazanamadığı zaman esnaf da kazanamıyor.
Hı hı.
Çiftçi kazanamadığı zaman memur da kazanamıyor. Memur kazanamadığı zaman esnaf kazanmıyor. Daha doğrusu ham maddeyi üreten kazanamıyor. İş yerleri açan insanlarımız, esnafımız kazanmıyor. Ama şu bir gerçek ki Türkiye Cumhuriyeti 100 yıllık tarihinde şu an ülkeyi yöneten iktidar bir ilki başardı. Yani gerçekten bu çok hiç kimsenin başaramadığı bir olayı gerçekleştirdi. Bu da çok önemli çünkü bir cumhuriyet altını asgari ücreti geçti. Yani her fırsatta vatandaşımızı, esnafımızı, memurumuzu, dar gelirlimizi enflasyona ezdirtmeyeceğiz demelerine rağmen bu sadece sözde kaldığı bir gerçek.
Ya evet.
Yani Türkiye'de TÜİK'in kararlarına, TÜİK'in açıklamalarına göre enflasyonun %48'lerde olduğunu gösteriyor ki biz buna inanmıyoruz ama inanalım buna. Ama gelinen noktada asgari ücrete en yüksek oran olan %30 zam yapılıyor. Bu ne demektir?
Hı hı.
%48'e 30'u çıkardığın zaman bu ne kadar enflasyonun altında kaldığı zaten apaçık bir ortada. Yani ekranların başında biz ezdirtmeyeceğiz diyorlar ama gelinen noktada bunu rakamlar konuşuyor zaten. Rakamlar gösteriyor.
Başkanım peki şöyle, yani bunun şimdi hiçbirimiz hayatımızdan memnun değiliz. Esnafı da, işte çalışanı da, emeklisi de, öğrencisi de, değil mi? Yani ülkede bir böyle bir zümre var. Şöyle %3'lük 5'lik bir zümre. Lüks tüketim mallarını çok kolay ulaşıp korkunç bir biçimde harcayabilen. Bir de ülkenin bir kısmı var. Neredeyse 20 milyon insanı buluyor. O da Bangladeş düzeyinde sefalet içinde yaşıyor. Orta direk zaten kalmadı. İnsanlar her gün fakirleşiyor. Ama bütün bu yönetim aczinin tabana yansıması nasıl? Yani şimdi şöyle, biraz ben sizin samimiyetinize de güvenerek daha açık belki sormam doğru olur. Şimdi tabii milli görüş gömleğini çıkardık deseler de aynı köklerden beslenerek siyaset yapan bir iktidar 23 yıldır Türkiye'de iktidar partisi. Ve Yola çıkarken verdiği sözlerle bugün geldiğimiz noktanın arasında uçurum var. İnsanlar çok itimat ettiler, güvendiler. Belki bugün sizin seçmeniniz olan çok insan da zamanında AK Parti'ye çok oy vermiş olabilirler. Mutlaka siz kendi içinizde hani Urfa'da yakından bildiğiniz için o insanları da bilirsiniz. Ne diyorlar? Şimdi geldiğimiz nokta konusunda hala çünkü bir şey var biliyor musunuz? Yani bütün yaşadıklarımız işte Recep Tayyip Erdoğan'ın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın etrafındaki insanlardan kaynaklı hatalarmış gibi bir hava yaratılıyor, bir intiba yaratılıyor. Bakanlar da suçlu, bürokratlar da suçlu ama Recep Tayyip Erdoğan hiç suçlu değil ya da hiç yanlış yapan tarafta değil gibi bir hava yaratılıyor. Bu algı konusunda ne düşünüyorsunuz? Vatandaş ne diyor?
Vatandaş ne diyor? Vatandaş Türkiye Cumhuriyeti tarihinde Atatürk dahil olmak üzere hiçbir siyasi iktidara bunlar kadar süre tanınmadı. Bunlar neden kazandı? Erbakan, rahmetli Erbakan hocamızın referansı, hocamızın kredisini kullanarak Milli Görüş kimliği adı altında yıllarca ülkeyi yöneten bir parti olarak karşımıza çıktı. Ama sizin de az önce belirttiğiniz gibi gelinen noktada milli görüş gömleğini çıkardık. Zaten onlar milli görüş gömleğini çıkardıktan sonra ülke bir bataklığa, ülke bir yoksulluğa, ülke bir daha doğrusu fakirleşmeye başladı. Bu gelinen noktada daha önce sizin de dediğiniz gibi fakir vardı. Ama şu anda o uçurum o kadar açıldı ki artık bir fakir dediğin zaman evine ekmek götüremeyen, çoluk çocuğuna ekmek götüremeyen, çocuğuna bir ayakkabı alamayan, bir okul sırt çantasını alamayan, okula giderken beslenme çantasını dolduramayan bir ailelerden bahsediyoruz.
Çok.
Yani gelinen noktada aslında baktığın zaman çok zengin bir ülkeyiz ama üreten bir ülkeyken tüketen bir ülke durumuna geldik. Bizi o kadar fakirleştirdiler ki, o kadar ötekileştirdiler ki sadece ülkede şu anda refah seviyesi içerisinde yaşayan %10 ancak insanımız var. Ama bu geri kalan kısmının tamamı yoksulluk ve açlık sınırı altında.
Tabii.
Bunun reçetesi yeniden Refah Partisi'ndedir. Daha önce ömrü boyunca 11 ay gibi bir, o da koalisyonla yönetilen bir iktidarda başbakan olan Genel Başkanımız Allah rahmet eylesin Erbakan hocamız 11 ay gibi bir süre içerisinde işçiye, memura, emekliye, dar gelirliye, Bağkurluya, SSK'lıya %100, %300'lere varan zamlar yapıldı. Bunlar nasıl yapıldı? Ve orada denk bütçe oluşturuldu. O zaman insanlarımızın cebi para gördü. İnsanlarımız huzur buldu. İnsanlarımız gülerek evine gitti, kapısını çaldı, çoluk çocuğuyla barışık bir şekilde hayatlarını istikame ettiler. Ama gelinen noktada bugün dahi hala o Erbakan hocamızın vermiş olduğu zamlarla ayakta durduklarını söylüyorlar. Ama bunlar gelinen noktada ben kendimden misal vereyim.
Aha.
1992'de köy hizmetlerinde işe başlarken aldığım bir aylık ile tam 10 tane Cumhuriyet altını almıştım. 10 tane Cumhuriyet altını almıştım. Ama gelinen noktada şu anda benim maaşımla ancak bir tane Cumhuriyet altını alabiliyorum. Gelinen noktada 30 gün boyunca gecesini gündüzüne katan vatandaşlarımız, işçilerimiz ki o da asgari ücreti bulan kardeşlerimizden bahsediyorum.
Hı hı.
Bir ay boyunca, 30 gün boyunca çalışıyor, bir Cumhuriyet altını dahi alamıyor. Ülkede ev kiralarının 20 binin altında olmadığı bir ülkede eğer asgari ücret 22 liraysa bunların nasıl geçimini yaptığını hep birlikte görebiliyoruz. Yani bir ülkeyi yönetenlere,
Ama hala baktığımızda %30. Başkanım hala baktığımızda oy oranı %30 AKP'nin.
Şimdi şunu söyleyeyim size. Oy oranı gittikçe düşüyor yani bu. Şimdiye kadar bunların kazanmalarının tek nedeni vardı. Alternatif bir parti yoktu. Alternatif parti yok olmadığı için insanlarımız sandık başına gittiği zaman istemeyerek de olsa şu anki iktidara oylarını veriyorlardı. Ama gelinen noktada 2018 yılında kurulmuş olan Yeniden Refah Partimizin muhterem Genel Başkanımız Doktor Fatih Erbakan'ın önderliğinde kurulmuş olan Yeniden Refah Partisi'nin çok kısa bir süre içerisinde bir genel seçim yaşaması ve o genel seçimde %3 bandında oy almışlığımız var. Diğer tarafta 7 ay sonrasında hemen bu defa yerel bir seçimi yaşadık. Bütün imkansızlıklara rağmen, bütün imkansızlıklara rağmen, bütün engellemelere rağmen, bütün medya karşıtlarına rağmen, ülkenin bütün sıkıntılarını veya da bütün organlarını elinde bulunduran bir iktidara karşı %7 bandında oy aldık.
Aha.
Bu sadece Urfa'da değil, ülkenin dört bir yanında Yeniden Refah Partisi'ne, milli görüşüne oylarını veren arkadaşlarımız oldu.
Aha.
Biz bunlar yeterli mi? Değil.
Biz bunun üstüne de koyarak önümüzdeki dönemde yapılacak olan seçimlerde Allah'ın izniyle genel başkanımızı o Cumhurbaşkanlığı koltuğuna oturtturacağız. Bunun için
Evet, Sayın Genel Başkan bugün açıkladı. Cumhurbaşkanlığına aday olduğunu da bir canlı yayında biliyorum.
evet.
Ama şimdi Türk tabii bir taraftan da şöyle de bir şey var. Tavanda vatandaşa baktığınızda ideolojiden ayrı, siyasi partiler gönül bağı haricinde, yani bunlardan bağımsız vatandaş sonuçta muhalif kanadın bir şekilde bir araya gelip sırt sırta vermesini, omuz omuzuna olmasını, el ele tutuşmasını istiyor. Yani sanki şöyle bir algı ortaya çıktı. İşte AKP-MHP koalisyonu, yani Cumhur İttifakı'nın karşılığında geride kalan herkes. Yani hep beraber olmalı, omuz omuza vermeli gibi bir anlayış giderek hakim olmaya başladı. Ne düşünürsünüz Sayın Başkan? Muhalifler bir araya gelir mi? Erdoğan'ın kötü yönetimi, hani ben tırnak içinde söylüyorum tabii, Erdoğan'ın kötü yönetimi karşılığında geldiğimiz bu noktada bir el birliği, güç birliği yapılır mı? Yapılırsa nasıl olur? Bir fikriniz var mı?
Tabii ki bu benim karar verecek durumda değilim ama bu benim
Ama vatandaş soruyordur size. Yani sokakta seçmeniniz size soruyordur.
görüşüm. Evet, kendi görüşümü açıklayayım. Yani şimdi daha önceki dönemlerde bu tür çalışmalar yapıldı. Altılı koalisyonla ilgili çalışmalar yapıldı. Ama gelinen noktada bunların tabanları zıt olduğu için bunların başarılı olma şansı yok.
Peki.
Rahmetli Erbakan hocamız da derdi. Biz ve diğerleri. Biz ülke 1969'dan bu yana damga vurmuş bir siyasi iktidarız aslında baktığın zaman. Biz yeniden Refah Partisi olarak hiçbir koalisyona şu anda açık değiliz. Sadece kendi bünyemizde, kendi personellerimizle, kendi adaylarımızla önümüzdeki dönemde inşallah milletvekili seçiminde biz kendi kadrolarımızla bu seçime hazırlanıyoruz şu anda. Bu hazırlık il bazında yapılıyor.
Peki.
Tabii ben Şanlıurfa üzerinde konuşayım.
Tabii.
Şanlıurfa denince İstanbul'dan sonra en fazla üyeye sahip olan Şanlıurfa'dır. 36 bin civarında Şanlıurfa'da üyemiz var. Bunu 5 ile çarptığın zaman bu 250 binin üzerinde şu anda oya sahip olduğumuzu bir açık. Genel başkanımız 7 ile çarpıyor ama biz 5 ile çarptığımız zaman yine 250 binin üzerinde milli görüşe gönül veren kardeşlerimiz var. Şanlıurfa'da hele hele son oluşumlarla ilgili belediye başkanımızın istifasından sonraki süreçte insanlar artık akın akın yeniden Refah Partisi'ne üye olmak için İl başkanlığımızı ziyaret ediyorlar. Gün geçtikçe ayda en azından 1000'in üzerinde üye kayıtlarımızı yapıyoruz. Daha bir hafta öncesinde yine Şanlıurfa'nın en önemli aşiretlerinden biri olan Karageçili aşiretine bağlı bir ailenin 1000'e yakın üye yaparak ve birlikte partimize katılımları sağlandı. Gün geçtikçe büyüyoruz.
Hı hı.
Gün geçtikçe güçleniyoruz. Allah'a şükürler olsun, daha önce alternatif vardı, yoktu ama şimdi alternatif var. Şimdi yeniden refah var. Şimdi de milli görüş var. İnsanların bize olan güvenini asla ve asla şimdiye kadar boşa çıkarmadığımız gibi bundan sonraki süreçte de bize inanan, bize güvenen insanları asla mahcup etmeyeceğiz.
Çok çalışıyor musunuz?
Çalışıyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Hiç durmuyoruz. Çünkü yeni, daha doğrusu 2 ay önce de yeni kongremi yaptım. Yeni oluşum, yeni bir teşkilatlanma, yeni bir yönetim tarzıyla sadece bir bölgeye değil, Şanlıurfa'nın dört bir yanına hitap edebilecek ve oradaki insanlarda karşılığı olan potansiyelli insanlarla biz yönetimimizi kurduk.
Hı hı.
İlçe kongrelerimizi gerçekleştirdik. Şu anda dolu dizgin yolumuza devam ediyoruz. Şu anda da yapmış olduğumuz çalışmalar en önemli organlarımızdan biri olan mahalle başkanları ve mahalle temsilcilerini atamalarını yapıyoruz. Ve bunun da her ay en az 10 tane ilçemizi ziyaret edip oradaki kanat önderleriyle de görüşmelerimizi yapıyoruz. Yani biz
Eve uğrayabiliyor musunuz ya bu kadar çalışmanın yanında? Eve gidebiliyor musunuz?
zaten evin yüzünü gördüğümüz yok. Zaten hanım diyor, hanım zaten bizden kızıyor.
Çoluk çocuk ne diyorlar? Ne diyorsun? Ha.
Diyor ki ben babamgilde de yalnızdım, burada da yalnız bıraktım beni. Ama siyasetçinin
Öyle.
ailesi de çok fazla olmaz. Çünkü biz ne zaman nereye gideceğimizi bilmiyoruz. Çünkü nereye gideceğimiz zaman anında müdahale ediyoruz, toplantılar yapıyoruz, halkımızla bir araya geliyoruz.
Biliyorum. Tabii.
Belediye başkanımızla, Karaköprü Belediye Başkanımızla çok ciddi derecede, çok uyumlu bir şekilde çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Hı hı.
Halka nasıl hizmet ederiz anlayışıyla biz bunun işi biliyoruz. İnşallah Allahu Teala bizi mahcup etmez diye düşünüyorum.
Hiç kuşku yok. Çok teşekkür ederim Sayın Başkanım. Sizin ne kadar cansiperhane ve kadirşinas olduğunuzu biliyorum.
Evet.
Gücünüz, kuvvetiniz yerinde olsun dilerim. Yenge Hanım'a aslında büyük hürmetler. Onun çok emeği var. Onun gücü, kuvveti, iradesi olmasa her başarılı adamın arkasında bir tane hanım mutlaka var ya, o da sağ olsun, değil mi?
Mutlaka.
Sağ olsun, onun da emek.
Onun anlayışı, onun duaları gerçekten bana destek olması, bir erkeğin başarılı olabilmesi için geri planda en önemli bir çok kıymetli bir bayan vardır.
Tabii.
Tabii.
Bayanlara çok kıymet ve değer veriyoruz. Bizim Allah-u Teala tarafından bize bahşedilen insanlardır. Çünkü toplumumuzun %50'sinden fazlasını bayan kardeşlerimiz temsil ediyor.
Tabii.
Bizim için çok kıymetli ve değerlidir. Aynı zamanda
Çok sevgiler eşiniz hanımefendiye.
en önemlisi annelerimizdir, kardeşlerimizdir, eşlerimizdir. Yani biz bunu biliyoruz. Buna çalışmalarımızı yürütüyoruz.
Ne güzel. Hepsine de çok teşekkür ederiz. Eşiniz hanımefendiye de çok selamlar. Ben müteşekkirim.
Aleyküm.
Size de, bütün çalışma arkadaşlarınıza da kolaylıklar dilerim. En kısa zamanda yeniden görüşmek dileğiyle. Sağ olun Sayın Başkan.
Siz de sağ olun. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize iyi bakın.
Çok saygılar. Selamlar. Sağ olun.
Seyreden kardeşlerimize şükranlarımı sunuyorum. Bize de bu imkanı sağladığınız için size de ve Trend Medya grubuna da teşekkürlerimi iletiyorum.
Ne demek?
Hayırlı akşamlar diliyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Sağ olun.
Sevgili izleyiciler, Yeniden Refah Partisi Şanlıurfa İl Başkanı Sayın Ahmet Yetimoğlu canlı yayında Trend Siyaset'in konuğuydu. Trend Medya için hazırladığımız Trend Siyaset tüm hızıyla devam ediyor. Çok değil, bir dakika sonra yeni bir konukla yeniden karşınızda olacağız. Bizden ayrılmayın.